Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte
Son oyuncuyu indirip nasıl bedava skin alınır onu göstereceğiz.
yanımda e, arkadaşım da var. Arkadaşım bana eşlik ediyor.
Buraya son oyuncu indir yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ve ilk gelen seçeneğe tıklayalım. Ve orada indir diyor. Windows için indir diyor. Ona tıklayacağız. Ve orada indir diyor. Gördüğünüz gibi ona tıklayacağız. Ve sol altta belirecek. O bittiğinde üstüne tıklayıp çalıştır diyeceğiz. Çalıştır diyelim.
Arkadaşlar şimdi nasıl bedava skin alınır onu göstereceğiz. Buraya name M C yazıyorsunuz.
Ve ilk gelen seçeneğe tıklıyoruz. Ve orada skinler var. Devam et deyip oradaki skinleri beğeneceğiz. Yani istediğimiz skin'e basacağız üstüne ve görürsünüz yani yapacağınızı.
Arkadaşlar bazıları olmayabilir, alınmış olabilir. Şimdi biz bunu alacağız. Bizim hesabımız vardı. Buradan onu seçelim. Lurux arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim şifremiz de var. Sonra bunu kopyalayacaksınız. Buradan kayıt ol diyeceksiniz son oyuncuya. Buraya o adı yapıştıracaksınız. Sonra şifreyi yazacaksınız. E-posta adresini yazacaksınız arkadaşlar.
Sizin e-posta adresinizi yazacağınız.
Aynen, şu an ben kafadan salladım. Bir daha şifreyi yazacaksınız. Hizmet şartlarını kabul ediyorum diyeceksiniz. Kayıt ol diyeceksiniz ve olacak. Sonra bunu kopyalayacaksınız. Buraya gireceğiniz şifrenizi de buraya gireceksiniz. Giriş yap diyeceksiniz. Ve giriş yapacak. Biz oynamayacağız arkadaşlar. Çünkü şu an oynama gereği duymuyoruz.
Siz oyna diyeceksiniz ve orada yüklenecek ve siz oyna diyeceksiniz yani. Arkadaşlar e, oynayacaksınız ve e, bir de bunu unutmayın. Kanala ve abone olmayı unutmayın. Yani
Ve like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Ne isterseniz onu da yaparız arkadaşlar.
yorumlara e, şey belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. O istediğiniz şeyleri falan.
Aynen.
O oyunları.
Aynen.
Hepinize görüşürüz ve kendinize dikkat edin. Bay bay.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize sağlıcakla bakın. Bay bay.